Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda eşit ağırlık bölümünün kontenjanlarına bakacağız. Eşit ağırlıktaki bölümlerin kontenjanlarına bakacağız ve değerlendirme yapacağız. Ee, siz de videomuza geçmeden önce abone olmayı, video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Genel olarak kontenjanlarını inceleyeceğiz. Zaten artan sayılı var ve çok az artmış gördüğünüz gibi eşit ağırlıkta. Azalanların ne yönde azaldığına bir bakalım. Özellikle en fazla azalan burada gözümüze çarpan da hukuk fakültesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık dört bin yüz elli altılık bir kontenjan düşüşü var iki bin yirmi dörde göre. Ve aynı zamanda çoğu da devletten düşmüş. Vakıftan yine bir iki yüzlük düşüş var. Ama dört bin yüz elli altının arkadaşlar üç bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz ellisi devletten düşmüş. Devletteki hukuk fakültelerin bu yüzden sıralamalarının geriye çekeceğini düşünüyor herkes. Ben de dahil. Yaklaşık kırk sekiz, elli iki, elli üç civarlarında kapatacağını düşünüyorum ben. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu sıralamaları tabii ki de adayların tercih durumları da etkileyecek ama hukuk fakültesine çok fazla bir ilgi var. Zaten yorumlardan da bizim videolarımızdan da görebileceğiniz gibi. Bu yüzden ben yaklaşık kırk, elli bin civarlarında olacağını düşünüyorum hukukun iki bin yirmi üçteki gibi. Diğer bölümlere bakalım. Mesela burada da bir yüksek bir düşüş var. Çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri isteyenler için yine olumsuz bir durum. bin seksen beş kontenjan düşmüş arkadaşlar. Devlette mi düşmüş çoğu? Çoğu arkadaşlar devlette, aynen çoğu yine devlette düşmüş gördüğünüz gibi. Burada yaklaşık iki bin iki yüz seksen birden bin yüz doksan altıya düşmüş. Yine bunun için de, e, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri isteyenler de tercihlerini yaparken dikkatli olsunlar. Buradaki üçündeki düşüş çok fazla değil. Bunları çok etkileyeceğini düşünüyorum ben. Antropoloji, arkeoloji, antrenörlük eğitimi gibi bölümleri yazacak arkadaşlar için. Aynı zamanda bunları da çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Çocuk gelişiminin de çok fazla etkileyeceğini sanmıyorum. iki yüz seksen dört kontenjan azalmasına rağmen çok etkilemez bence. Yine iki bin yirmi dörde yakın sıralamalar gelir. Ekonometride de düşüş var arkadaşlar. Bu çocuk gelişimi ile ekonometri iki bin yirmi dörtten bir tık daha düşük gelebilir bu arada. Kontenjanlarındaki düşüşten dolayı. Zaten çok kontenjanları olmadığı için. İktisat isteyenler için yine bir olumsuz bir durum. İktisatta da yüksek oranda bir düşüş var gördüğünüz gibi sekiz binden altı bin beş yüze bin üç yüz doksan dört düşmüş. Vakıfla Kıbrıslara siz ayrı ayrı bakarsınız, ben onlara bakmayacağım.
İşletmede çok düşüş var arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen kontenjan düşmüş. Yani gördüğünüz gibi hukuk, iktisat, işletme gibi İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeki bölümlerden çok düşüş var. Yine maliye aynı şekilde. Maliye de düşmüş. Gördüğünüz gibi bin dört yüz elli bir kontenjan düşmüş. Yani bunların sıralamaları arkadaşlar geriye çekeceğini düşünüyorum ben. Yine aynı şekilde sağlık yönetimi de düşmüş gördüğünüz gibi. Sağlık yönetimi yazacak arkadaşlar da dikkatli olsun. Siyaset bilimi kamu yönetimi demiştim. İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde bu. Bu da bayağı düşmüş. Bunun da sıralamaları geri çekecektir. Yani artabilen <laughs> tak artan arkadaşlar spor yöneticiliği yüksek oranda artan. Spor yöneticiliği gerçekten iyi artmıyor. Yani spor yöneticiliği yazarsanız bunun sıralamaları daha iyi gelebilir iki bin yirmi dörde göre kesin olarak. Sosyal hizmetin düşmüş yine. bin altı yüz otuz üç uluslararası ilişkilerin düşmüş. Bu da siya-, e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde. O yüzden dediğim gibi İdari, İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeki bölümleri yazarken dikkatli olun. İktisat, uluslararası ilişkiler, ekonomi, çalışma ekonomisi gibi bölümleri yazarken dikkatli olun. Yönetim bilişim sistemlerinin kontenjan artışı bence olumlu etkileyecektir. Eğer hukuk dışı başka bölümler yazabilecek arkadaşlar, bu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi isteyen, oradaki bölümleri isteyenler için de geçerli. Bence ikinci meslek alternatif, alternatifiniz yönetim bilişim sistemleri olsun. Çünkü hem son zamanlarda tercih edilebilen bir bölüm, tercih edilebilecek bir bölüm eşit ağırlıkta bence. İş olanağı da olabilir bence diğerlerine nazaran daha fazla. Bu yüzden yönetim bilişim sistemlerini bence yazabilirsiniz. Size alternatif olabilir arkadaşlar. Yani eşit ağırlık için ben bunları öngörüyorum. Genel olarak geri, e, ileri çekecek İktisadi İdari bölümündeki fakülteler, bölümler. Yönetim bilişim sistemleri gibi bölümler de arkadaşlar bence iki bin yirmi dörde göre daha iyi gelir ve eğer eşit ağırlıkta yazabileceğiniz bölümlerden biri. Çok fazla yazabileceğiniz önü açık bölümler de yok iş, işin açıkçası. Çok boş bölümler var bence baktığımız zaman. Bu yüzden bence alternatif olarak yönetim bilişim sistemlerini düşünebilirsiniz. Alternatif olarak da düşünmeyebilirsiniz. Direkt ana olarak da onu düşünebilirsiniz. Gitmek istediğiniz yer olarak. Yani bence yönetim bilişim sistemlerini inceleyin. İş olanaklarını, durumunu, devletteki durumuna bir bakın derim ben. Videomuz bu kadardı. Kontenjanlar bu şekilde. Eşit ağırlıktaki çoğu bölümün, çoğu yüksek puanlı bölümü kontenjanlar gördüğünüz gibi yüksek oranlar düşmüş arkadaşlar. Bu tabii ki de olumsuz etkileyecek. Bu yüzden tercihlerinizi yaparken dikkatli olun. Videomuz bu kadar da abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, izlemeyi unutmayın. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.